Herkese merhaba, ben Sezer Saykal, motosiklet sürüş teknikleri eğitmeniyim. Bugün arkadaşlar motosiklet güvenlik ekipmanlarından bahsedeceğiz. Harput Motor'a misafiriz. Sercan Bey, satış temsilcimiz Sercan Bey bize destek verecek. Motosiklet ekipmanları alırken nelere dikkat edeceğiz? Kullanım amaçlarına göre çeşitleri ve kask, mont, eldiven, bot çeşitlerinden bahsedeceğiz. Yüzeysel bir şekilde bahsedeceğiz. Daha sonra diğer serilerde detaylı videolara, detaylı şekilde videolarda bahsedeceğiz. Sercan'ım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Öncelikle kask çeşitlerinden bahsedelim. Alırken nelere dikkat edecekler?
Tamamdır. Öncelikle yarım kaskla başlayayım. Benim için ceza yememek için takılan bir kask türüdür. Baktığın zaman kabuk yapısına göre değişkenlik gösterebilir ama burada önemli olan şey yüzünü kapatmaması. Yani kazalarda da yüzde seksen darbe aldığımız için yüzümüze çok fazla önerdiğim bir kask türü değildir. Sadece yarım kask olarak, yani ceza yememek olarak kullanabileceğiniz bir kask türüdür. Ne kadar çok iyi bir model olsa da.
Ya güvenlik seviyesi düşük. Yarım olduğu için, çene bölgesi, yüz bölgesi açık olduğu için.
Aynen. Bakarsan evet, doğrudur. Evet.
Ya tabii ki testlerden geçiyor. Ön cam e, sineklerden, böceklerden koruyor ancak e, bir kaza anında da yüzümüzün darbe almasını genellikle skuter kullanıcıları kullanıyor galiba.
Aynen. Aynen. Hı hı. Çok küçük kazalarda koruyabilecek bir kask türü değil. Aynen, genellikle onlar tercih ediyor ama çok tavsiye etmem.
Bir de biz eğitim alanlarında kullanıyoruz hocam.
<laughs> Evet. Çok tavsiye edeceğim bir tür değildir. Sonrasında full face aslında en çok önerdiğimiz kask türlerinden bir tanesidir. Baktığın zaman kendi içinde yine kabuk yapıları ayrılabilir. Bunu detaylandırır e, Sezer Hocam. Burada dikkat etmeniz gereken en güzel şeylerden biri de full face'in önü kapalı olması, kaza sırasında daha güvenli olması ve benim şey olarak da daha iyi double D bir bağlantı olması büyük bir başarı diyebilirim bu kasklar için. Onun dışında çene açılı kasklar aslında yol için tercih edilen modellerden bir tanesidir. Bunda da aynı mantık geçerli diyebilirim. Yani bunda çeneyi açık bir şekilde sürerseniz yarım kasktan hiçbir farkı kalmayacak. Ama çeneyi kapatıp ve üst segment bir kask kullanırsanız bunda full face kadar koruma yakalayabilirsiniz. Onun dışında senin söyleyeceğin bir şey hocam.
Evet, şöyle çene, çene açılır kaskı genellikle biz hani durduğumuz yerde nefes alabilelim, lambalarda, uzun süre lambalarda nefes alabilelim diye çene açıyoruz ama genellikle şu oluyor. Ben abi yaşadığım tecrübeler gereği çene açılır kaskı genellikle şehir içinde çene açık kullanıyor kullanıcılar.
yüzde seksen evet.
O yüzden ben de kendim de olmak üzere full face kask kullanıyorum. Çünkü o şeyi, alışkanlığı kaldırdım orada.
Evet.
Yıllarca çene açık kask kullandık.
Zaten doğru.
Görevde de kullandık.
Bir kere açtıktan sonra o kapanmıyor kolay kolay. Yani açıldıktan sonra.
Evet abi. Yine full face'lerde de Enduro dual sport kasklar için konuşalım.
Evet.
Ben de Enduro kullanıcısı olarak bu tip bir kask kullanıyorum. Bu da e, full face bir kask. Bu da güvenli, e, üst düzey.
Aynen, doğrudur.
Hatta bence bunun bir tık daha güvenli, darbeye karşı daha iyi olabilir. Çünkü burnun ve çenen biraz daha uzakta, darbe anında zarar görmemek için.
Çene evet uzak kalıyor. Doğru.
Artı bir de olası bir engelde hedef şaşırtmak için burnu biraz daha uzun oluyor.
Aynen.
Güneşten için.
Dezavantajı ses alması, rüzgar alması aslında.
Ha tabii onu, evet.
Yolda kullanırken bu çok fazla oluyor diyebiliriz.
Evet, uzun yolda doğru, bu biraz daha fazla ses alıyor.
<laughs> Rahatsız edici olabilir. Kesinlikle.
Şu son zamandaki terekler eskiden rüzgarda böyle başı sallıyordu ama son yapılan aerodinamik güncellemelerle evet o düzeldi.
Hava kanalları koyduktan sonra evet birazcık daha Doğrudur.
Yüksek hızlarda çok da şey yapmıyor.
Hı hı.
Burada şeyden bahsedebiliriz. Bağlama tiplerinden. En güvenilir bağlama double, double D.
Evet. Double D. Yani şu double D. Yani aslında çift demirli bir bağlantı sistemidir.
Evet. En güveniliri bu galiba.
Geçirdikten sonra aynen çıkma olasılığı yoktur. Kopma olasılığı dışında.
Çıkma olsun.
Yani.
Ya bir de kasklarda şeyden bahsedelim. Bizim eğer bir kaskı çıkartmanız gerekiyorsa, acil bir durum söz konusuysa bütün emniyet yerleri kırmızı renkte.
Evet.
Buna dikkat edelim. Bakın bir kaskın ipini çözmeniz gerektiğinde bu da şu bağlama sistemi genellikle en çok şeylerde görülen, kasklarda görülen bağlama sistemi.
Hı hı. Aynen.
Bunda kırmızı ipi çektiğinizde direkt ipi çıkarabilirsiniz. Çene açılır kasklarda da aynı şekilde çene açılan yerler hep kırmızı renktedir. Universal renk. Bir de şimdi son zamanlarda şeylerde oldu. Kasklarda yan pedleri sökülen yerler var. Kırmızı ipi çektiğinizde pedler de çıkıyor.
Hı hı.
Kaskı çıkartmayı kolaylaştırmak için.
Ya aslında baktığın zaman bu çoğu kask için geçerlidir abi. Yani direktman asıldığında burası komple gelir. Komple açtığın zaman rahat bir şekilde çıkartma şansı olur.
Kaskı çıkartma, evet.
Aynen, çıkartma şansın olabilir.
Ya ka- kaza anında kask çıkartma için ayrıca bir e, video yapalım. Yani kazanda kaskı çıkarmalı mıyız, çıkarmamalı mıyız?
Hı hı, tamam.
Çıkarmaya nasıl karar veririz? Karar verdik, çıkarmaya karar verdik ambulans gelene kadar. Hangi teknikle çıkaracağız? Bundan da bahsedelim.
Hı hı.
Çünkü çok fazla grup sürüşleri ve uzun seyahatler yapan, yapıyor arkadaşlar. E, olası durumlarda ne yapmamız gerektiğinden bahsedelim. Yani şunu dedik özetle. Çene açılır, full face, yarım kask ve enduro dual sport kask.
Aynen full face. Aynen. Doğrudur.
Tabii ki daha bunların spesiyalleri, daha çeşitleri var.
Kendi arasında evet çeşitleri vardır.
Ama genel olarak böyle.
Evet.
Yine bunları detaylı anlatırız.
Hı hı.
Bizim tercihimiz ne olacak?
Full face öncelik.
Özellikle yeni başlıyorsak full face olacak.
Kesinlikle full face.
Evet.
Kesinlikle full face önceliğimiz.
Evet abi.
Yani o motora göre değişebilir. Yine dual sport tercih edilebilir ama e, önceliğimiz full face olması daha mantıklı olur. Güvenlik açısından.
Tamam abi, kaskımızı aldık. Zaten kask öncelik sırasına göre birinci sırada.
İlk kesinlikle.
Evet. Şimdi abi Amerika'da bir istatistik yapılmış. Diyor ki güvenlik ekipmanları şöyle sıralanır diyor. Öncelikle kask olmazsa olmaz birinci sırada. İkinci sırada eldiven diyor. Çünkü ilk kaza anında ellerimizi yere koyarız diyor.
Ele koyarsın. Aynen. Darbe anında.
Eldiven çok önemli. Eldivenden devam edelim bence.
Tamam.
Eldivenlerde kendi aralarında birçok çeşidi var değil mi?
Ya şöyle örnek vereyim öncelikle.
Enduro.
Yazlık, ara mevsim ve kışlık olarak üçe ayrılır. Bunu kendi içinde baktığın zaman da e, uzun, kısa, enduro e, çeşitleri çoğalabilir. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey öncelik mevsime göre ve hangi motor kullanıyorsak ona göre almaktır. Yani şu an mesela önümüz şey yaz olduğumuz için yazlık eldiven modelleri arasında en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden biri avuç desteğidir. Avuç desteği çok önemli çünkü darbe anında yere ilk önce elimizi yere koyuyoruz. Sonrasında avuç içinin tekstili, yani e, kevlar mi, de, e, deri mi, bunlar da bunun içinde en önemli şeylerden bir tanesidir. Onun dışında
Abi ben eldivenle ilgili şunu ekleyeceğim. Tabii yaz diye hep yaz üzerine gidiyoruz ama bende bir tane tablo var. Paylaşırız gerekirse de onu. Diyor ki sıfır derece havada altmış beş kilometre hızla giderken siz havayı eksi on sekiz hissedersiniz diyor.
Hı hı.
Doğal olarak frostbite dediğimiz donmalar, yani parmak su, parmakların üşüyerek sinirlerin de donması, bir süre sonra elin uyuşması ve donmayı da hissetmemesi durumu ki tedavisi de zor.
Aynen doğrudur. Evet.
Kışın özellikle eldiven çok önemli. Elcik, motosiklet elcik ısıtma ve eldiven çok önemli.
Kesinlikle.
Bana sorarsanız bu konuda eldivenle ilgili tabii kıyafet kısmında anlatacağız. Dikiş sıklığı ve ısıya ne kadar dayanıklı olduğu ve darbeyi ne kadar koruduğuyla alakalı bizim gördüğümüz en çok parmak yaralanmaları ve el yaralanmaları en sık görülen.
Evet.
Eldiven önemli. Yine detaylı şekilde onları ilerleyen zamanlarda anlatalım.
Tamamdır.
Abi şimdi burada yine ben gireyim devreye. Sıralama şöyle diyor. Kask, eldiven dedi. Üçüncü sıraya botu koymuş hocam. Niye botu koymuş? Diyor ki düşmeniz ya da kaza yapmanız önemli değil. Öndeki araçtan taş sekebilir diyor.
Evet.
O yüzden parmak kırıklarına önem göstermiş. Botlarla ilgili de yine kullanım amacına göre çeşitler var. Doğru mu?
Aynen doğrudur.
Abi Antalya'da kırk iki derece hava, hissedilen hava elli derece. Belki nemle birlikte daha fazla.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen.
Antalya'da ayakkabı olarak ne öneriyorsun?
Ya şimdi öncelikle şöyle. Şimdi yazlık bir model aldığınız zaman yazlık modellerin, işte elimde yazlık model olmadığı için bunu <laughs> gösteriyorum. E, buralarında tekstil bir yapı olur. Evet, sıkılığına göre değişen bir e, sürtünme yanma derecesi olabilir ama e, genellikle Gore-Tex botları daha çok öneriyorum. Çünkü en azından hava alabilen, yani içerideki havayı atabilen bir yapı olduğu için önceliğim Gore-Tex bottur. Ve bileği koruyabilen yüksek botlar olacak şekilde. Onun dışında evet bileği koruyacak.
Bileği koruyacak.
Yani şimdi caddede, daha doğrusu şehir içinde uzun botlar çok yorucu olabiliyor baktığında. Ama kısa botlar, heh, aynen aynen daha çok uzun sürüşler.
Bunları daha çok böyle adventure uzun sürüşlerde, yağmura suya dayanıklı, daha irtifa yapacağınız yayla sürüşlerinde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de bu adventure botlara şey ekleyeceğiz değil mi ilerleyen dönemde? Enduro botları ekleyeceğiz.
Aynen onları evet ayrı bir enduro olarak anlatabiliriz.
Abi numara ne olmalı?
Doğru.
Ayakkabı numarası. Gerçek numarayla aynı mı olmalı? Bir numara büyük mü olmalı?
Asla. Bir numara büyük olması her zaman büyük bir avantajdır. Çünkü şöyle düşün abi, bir yol süresi sürecinde ayak şişmesi yaşayabiliyorsun uzun sürüşlerde.
Ödem oluyor tabii, doğru.
Aynen ödem oluşuyor. Onun dışında kalın çorap giyebiliyorsun. Ve bunları birleştirdiğin zaman ön, tapu, ön burun ve topuk esneme yapmayan bir yapıdır. O yüzden mümkün mertebe bir beden büyük almak daha avantajlı bir durum oluşturuyor burada.
Yarım numara ya da bir numara büyük alacağız. Doğru.
Aynen yarım numara ya da bir numara büyük. Doğrudur.
Ya kadınlarda daha çok yaşıyoruz bunu. Tam ayakkabı numarası tutmayabiliyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü bazı markalardaki ayak numarasıyla bazı markalarda aynı olmayabiliyor. Abi bu garanti olsun diyoruz. Bir numara ya da yarım numara büyük olacak.
Kesinlikle doğru.
Deneyerek mi almalılar abi, internetten mi almalılar? Şimdi ben o konuda da şey yapıyorum. Diyorum ki ya tamam internetten alışveriş yapacağız ama deneyimliyseniz, daha önce o ürünü kullandıysanız sipariş verin diyorum.
Ya şimdi şehrinde eğer bir mağaza varsa ben önceliği mağaza tercih ederim. Neden dersen abi, bir kask. Her kafa yapısı aynı değildir. Atıyorum kafa arka tarafta söbülük olabilir. Kafada bir şişkinlik olabilir. Taktığın doğru beden sana uymayabilir. Veya kaskın kendi iç yapısı sana uymayabilir.
Ara beden olabilir.
Aynen ara beden olabilirsin.
Medium large arası olabilir.
Doğru. O yüzden deneyerek almak öncelik daha mantıklı olur. E tabii şehirde bir şey yoksa, bakacağınız bir showroom yoksa internet.
Abi en güzeli biz ne yapalım biliyor musun? Her bölüm için ayrı bir video çekelim.
Tabii.
Çünkü kaskları deneyelim.
Olur.
Daha önce kullandığınız, çünkü markaya göre de bedenler değişebilir.
Hani bir, bir de bu
Kimisinde large çok büyük geliyor, kimisinde large tam oluyor gibi.
aynen kendi içinde bir de ucuz kask, pahalı kask diye ayırabileceğimiz şeyler de var. Hani onun da kalitesine göre değişebiliyor.
Tabii. Evet abi, botlarla ilgili de şunu dedik. Yazlık olabilir, kışlık olabilir, dört mevsim olabilir, Gore-Tex olabilir.
Yazlık olarak kışlık. Aynen.
Aynı soğuk uygulama, yani işte sıfır derecedeyken altmış beş kilometre hızla eksi on sekiz hissedilir tablosunda olduğu gibi bizim ayaklarımız, ayak parmaklarımız da önemli soğukta dayanıklılığa göre. Botları da yine detaylı anlatalım. Abi geldik montlara.
Okey. Şimdi burada abi e, kendi içinde üçe ayrılıyor. Hatta dörde ayrılıyor diyebilirsin.
Evet.
E, yazlık, dört mevsim dediğimiz, ara mevsim dediğimiz, içinde astar olmayan ama dış yüzeyi full e, kapalı olan, bir de yazlık olup içinde astar olup üç mevsim modeller oluşur. Yazlık model komple filedir. Kendi içinde sıkılığına göre derecelendirilmiş sürtünme derecesi vardır. Baktığın zaman e, komple file bölüm kollardan, arka taraftan hava alabilir. E, omuz ve dirsek üst segment montlarda sırtlı ekstra alırsınız. Bu şekilde e, ilerler.
Şeyi gösterelim abi şöyle. Şu file kısmı kamerada belli olacak mı bilmiyorum ama şöyle.
İçi komple görünür aslında baktığınızda. Yani ışıktan bak vurduğunda şöyle. Şimdi üç mevsim dediğimiz mont türü. Yine aynı şekilde filedir. Diğer yazlıktan çok fazla ayrı bir durum yoktur. Ama bunun içinde, kendi içinde yani şöyle örnek amaçlı gösterirsem ekstra bir yağmurluk membranı ya da rüzgar membranı diyeceğimiz bir membran vardır. Bununla birlikte bunu bahar havalarında birlikte giyebileceğiniz bir mont olur. Bazı insanlar kışın binmeyi çok tercih etmiyor. Onlara ideal bir mont türü diyebilirim. Sonrasında ara mevsim. Bu tamamıyla kapalı bir modeldir. Dış yüzeyi hava geçirmez, sadece hava kanalları olan bir modeldir. Ama iç astarı olmayan, yani yine ilkbahar sonbaharlarda giyebileceğiniz bir model haline gelir. Antalya'da çok tercih edilmeyip ama yol yapan insanların tercih ettiği dört mevsim mont.
Abi bir tane dört mevsim montun olacak ya. Çünkü uzun yola çıktığın zaman ne olacağını bilmiyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Burada sıcak ama Burdur'da yağış başlıyor.
Aynen.
Afyon'a gidiyorsun soğuk başlıyor.
Aynen, aynen.
Mevsimsel değişiklikler.
Merkezden çıktıktan sonra her yer soğuk zaten baktığında Antalya'da.
Evet, evet.
Bunda da aynı şekilde şuralarda hava kanalı olur. Bazılarında omuzda, bazılarında önde olabilir. İçte astarı elyaf yapılı ve dış yüzeyi de suya dayanıklı bir yapı olur. Bu dört mevsim olarak kullandığımız montlardan bir tanesidir. Hava çıkışları olabiliyor bazı modellerde arkada ama genel olarak dört mevsimin yazında çok giyilecek bir model değil. Ne kadar dört mevsim olsa da.
Abi ben burada şunu ekleyeceğim. Montları tabii ki bir tekstil mühendisi gibi değiliz. Yani dikiş sıklığına göre detaylarını anlatmayacağız şimdi ama daha sonra belki anlatırız onları da. Motosiklet montları tamamen sürtünmeye ve yanmaya dayanıklı. Küçük düşüşlerdeki pet korumaları sadece koruyabilir.
Kesinlikle.
Arkadaşlar sabit bir cisme belli bir hızla çarptığınızda bunların kırılmayı engelleyecek özelliği yok. Onu söyleyelim.
Ben yaşadığım tecrübelerle ilgili söylüyorum. Ne olursa olsun uzun yola gittiğinizde mevsimsel değişiklikler oluyor. Yanınıza yağmurluk almanızı tavsiye ediyorum.
Kesinlikle. Aynen.
Montunuzu giydiniz. Yine yaşadığım tecrübe. İçinize kazak türevi, işte termal içlikler, onlar bunlar olsa dahi motosikletin tüm parçalarını tek tek giymeniz ve daha da üşüyorsanız yağmur yağması şartıyla üzerine bir yağmurluk giymenizi tavsiye ederim. Markası ve modeli kalitesine göre nefes alabilir olması içeriden terlemenizi de engelleyecektir. Aynı şekilde yağmurluk için de geçerli bu. Nefes alabilir bir yağmurluğunuz varsa soğuktan koruyacaktır.
Kesinlikle.
Ama içeriden de terleme olursa nefes dışarıya atacaktır.
Aynen, aynen.
Bunlara dikkat edelim. Yani işin açığı şu: ne kadar çok bütçe ayırırsak o kadar iyi ürün alırız.
Aynen. Daha iyi ekipman alırsınız.
Daha iyi ekipman alabiliriz.
Burada hani bota göre en çok dikkat, dikkat edilmesi gereken şeylerden biri de kaskta, montta, eldiven gibi şeylerde doğru bedeni, yani tam bedeni almak. Şimdi bazı insanlar bir beden büyük almak istiyor. Ben bunda rahat etmedim diye. Ama aslında doğru beden hem korumaların kaymasını engeller hem de sürtünmede yukarı çıkmasını engeller. Benim tavsiyem doğru beden en önemlisi.
Evet. Tam beden almak gerekiyor.
Aynen.
Aynen. Pedlerin yerinden oynamaması için.
Kesinlikle. Oynamaması için doğrudur.
Evet, mantıklı. Abi şey dedik, ayakkabıda yarım ya da bir beden büyük dedik ama montta ve pantolonda kesin net beden olacak.
Aynen, montta değil. Kesinlikle doğru beden almak.
Evet.
Aynen. Neyse bedeniniz.
Benim gibi aşırı kilo kilo alışverişi olmayacak abi.
Ya o biz Türk milletiyiz abi.
Bakıyoruz abi bir alıyor.
Göbek önde gittiği için <laughs> biraz bir beden büyük oluyor.
Evet, evet abi. Bana kıyafet bulmak zor oluyor abi.
<laughs>
Abi hızlıca pantolonlardan bahsedelim. Pantolonlarla ilgili de en çok yine ihmal edilen değil mi?
Kesinlikle.
Şey bahsetmedik ya, dizlik dirseklik takmayı da biz eğitim alanında kullanıyoruz. Küçük düşmelerde falan işe yarar da yüksek hızda aynen
Abi seninki orada on kilometre hız. Yani baktığında tamam o birazcık koyabilir ama yirmi kilometre otuz kilometre hıza ulaştıktan sonra artık dizlik hiçbir işe yaramaz.
kayacaktır değil mi?
Aynen.
Evet.
Kesinlikle.
Abi pantolon öneriyorsun. Pantolon
Abi vücudun yarısı e, aşağısı. Bana göre tamamıyla kapatmanız gereken yerlerden bir tanesi. Yani baktığın zaman bu da kendi içinde ayrılan bir şeydir. Örnek amaçlı Kevlar yapıda, yani şu gördüğünüz yapıda sürtünmeye dayanıklı kot pantolon dediğimiz pantolonlar vardır. Bunlarda kalça koruma ve diz koruma mevcuttur.
yazın genelde bunu giyiyoruz biz burada. Evet.
Kesinlikle evet, önereceğim modellerden biridir. Yazın giyilebilecek, en azından şehir içinde ideal diyebileceğim modeldir.
Tamam. Daha uzun yola yüksek hızlara çıktığımızda
Ama yüksek hızlara çıktığımızda e, sürtünmenin dayanıklılığı daha yüksek olmak zorunda yine. Onda da kordura kumaş gibi yapılarda şu tarz, hani bunun yazlıkları da olacak, kışlıkları da olacak. Bu şekilde montlar önerebilirim. Gore-Tex ya da şey. E, bu da aynı şekilde mont gibi kendi içinde ayrılabilen bir şeydir. Yazlık, üç mevsim, ara mevsim olarak. Ve dört mevsim. Atıyorum şu mesela Cordura, gösterdiğim Cordura'nın yazlık modelidir. Bunların hepsinde diz koruma, kalça koruma mevcuttur. Olmayan modeller de vardır ama benim tavsiyem kesinlikle kalça ve diz korumalı modelleri tercih etmek.
tamam abi.
Hı hı.
Pantolonlarda da yani pantolonu ihmal etmiyoruz abi.
Kesinlikle abi, kesinlikle.
Şeyi bu tamam.
Yani vücudun yarısı pantolon işte, yaptığım alt tarafı.
Bu da tam beden olacak.
Kesinlikle, aynen, aynen.
Dizler şeyler şey yapmayacak.
Doğrudur.
Genelde şey yan pedleri söküyorlar abi. O da
Evet, biraz basen gösteriyor diyor tercih edilen ama aynen.
basen, aynen ona da dikkat edelim dedik.
Yani. Abi baktığın zaman motorla birlikte yan düştüğün ihtimaller oluyor. O yüzden yan ped önemli.
Abi bu bölümümüzde kasklardan, montlardan, eldiven, pantolon ve botlardan bahsettik. Yağmurluktan bahsettik. Bunları detaylıca anlatacağız. Kaskları özellikle tekrar detaylı anlatacağız. Desteklerinden dolayı Harput Motor'a ve Sercan Bey'e teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ben Sezer Saykal, motosiklet sürüş teknikleri eğitmeniyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.